Ziya Osman Saba der ki, Rabbim nihayet sana itaat edeceğiz. Artık ne kin, ne haset, ne de yaşamak hırsı. Belki her sabah vakti, belki gece yarısı. Artık nefes almayı bırakıp gideceğiz. Ben artık korkmuyorum, her şeyde bir hikmet var. Gecenin sonu seher, kışın sonunda bahar. Belki de bir bahçeyi müjdeliyor şu duvar. Birer ağaç altında sevgilimiz, annemiz. Gece değmemiş sema, dalga bilmeyen deniz. En güzel, en bahtiyar, en aydınlık, en temiz. Ümitler içindeyim, çok şükür öleceğiz. Kimi okusam, kimi dinlesem herkeste bir özlem var. Ve bu özlemin adı Allah'a duyulan bir özlem. Kimisi bahar rüzgarları gibi nereye ne taşıyacağını biliyor. Kimisi de yedi dağın rüzgarları gibi o yamaçtan o yamaca savruluyor da bir adım yol kat edemiyor. İşte herkes özler de Allah'ı, bazıları bunu bilir, ad koyar ve kulluk ederler ve Allah'tan razı olurlar. Onun verdiği hayattan, onun verdiği kaderden, onun verdiği nimetlerden razı olurlar ve gönül diliyle, böyle dil ucuyla değil de gönül burcuyla elhamdülillah derler. İşte öylesine olmak lazım. Derler ya, cennet meleğinin adı Rıdvan'dır. Allah'tan razı olan kullar o makama erecekler ve Cenab-ı Hakk'ın cemalini seyretmek üzere cennette ebediyen kalacaklardır. Malik'tir cehennem meleğinin de ismi. Kendinde bir şey olduğunu zannedenler, kendine malik olduğunu zannedenler, mülkün kendisinin olduğunu zannederler. Bir davul gibi ben, ben diye ses çıkararak sadece kendisine ait pencereden dünyayı görenler, işte onlar da sadece ve sadece bu dünyada cehennem ateşinde yanıyor gibi yanarlar da her firaktan, her ayrılıktan, her hasretten, her gurbetten, ellerine geçen hatta nimetten bile şikayet ederler. Şekvaya düşmüşlerdir. Aslında özlemlerin en güzelini Cenab-ı Hak gönlüne koymuştur. Öyle bir hasret, öyle bir gurbet ki bu Cenab-ı Hakk'ı özlemek, Cenab-ı Hakk'a kavuşma isteği ölümü dahi öldüren bir özlemdir. O yüzden mümin Allah'ı öyle bir söyler ki, kime okusa, nereye baksa her yerden çıkan sesin aynı olduğunu görür ve duyar. Ve kimisine acıyarak şefkatle bakar, kimisine de böyle sevinçle, gözyaşlarıyla bakar. Herkes ve her şey onun kalbine değer ve müminin kalbinde bir yer vardır. O yüzden der ki Allah dostları, herkese karşı kalbinizi açın ve herkese karşı kalbinizde insanların geleceği, insanların kabul edileceği bir yer olsun. Yunus Emre gibi sevelim, sevilelim derler ve gerçek sevgiye işaret ederler.
İşte ölümün dahi öldüğü cennet ehlinin gözünün önünde ölümün kurban edildiği vakitler vardır. O da bir vakittir. İnsanoğlunun vakitleri gibi o da bir vakittir ki artık ondan ötesinde sadece cennet hayatı vardır. İşte dünyada cenneti yaşamak istiyorsak sadece Allah'ın bize nazar ettiğini ve kalbimizin de aslında onu aradığını ve sadece onu özlediğini bileceğiz. Ve ölümü öldüren Allah'a secdeler olsun, şükürler olsun diyecek şairler gibi en üst mertebeden duygularımızı dile getireceğiz. Diğer türlü yolda kalırız, Allah muhafaza. Allah yolda kalanlardan değil, Cenab-ı Hak kendisini bulanlardan eylesin. Kalpte ihlas var ise insan her şeye samimi bir nazarla bakar. Samimi nazarın değdiği her yerde sevgiler olur. İsmi Vedud cilvesi olur. Bazı insanlar her gittiği yerde sevilir. Onlarda ismi Vedud cilvesi vardır. Hilim vardır, yumuşaklık vardır. Cennet ehlinin vasıflarıdır bunlar. Dolayısıyla Allah bizi salihlerle arkadaş eylesin diye dua ederken insan bunu kalben öyle bir söylemeli ki salihlerle birlikte sadece dünyada arkadaşlık değil, cennette de komşuluğun olduğunu bilmeli. Ondan dolayı bütün deryalardaki damlalar gibi böyle köpürüp köpürüp insan taşmalı ve Allah'ım seni seni demeli. Yunus gibi dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni demeli. Bir sarı çiçeğe sormalı. Gökyüzüne, yeryüzüne nazar etmeli. Doğunun da batının da Rabbi Allah'tır demeli. Rabbim beni terbiye ediyorsun demeli. Ondan dolayı her şey unutulur gider de sadece ona varanlar ve onu bulanlar ne kabir yalnızlığı, ne mahşer telaşı, ne de sıratta Allah'ın izniyle herhangi bir şeye takılma endişesi çekerler. Sadece ve sadece Allah derler. Hani Medine'de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı karşılarken herkesin bir anda gayri iradi olarak söylediği Tala'al bedru aleynalar vardır ya, işte mümin öylesine bir ümmet olduğunu hatırlar ki cehennem ateşlerine dahi onu koysalar orada bile Hazreti İbrahim'e berdüselam olan o ateş o mümine de berdüselam olacak ve mümin orada da Tala'al bedru aleyna diyecek ve kimin ümmet olduğunu haykıracaktır. Ahir zamanda duaya her zamankinden daha çok ihtiyaç vardır. Zamanı Allah'a satma adına, Cenab-ı Hakk'a duayı ayırma adına insan ne okuyorsa, acaba bu yazar ne demek istemiş, bu şair ne demek istemiş, neyi özlemiş? İşte öylesine bir kul olmak lazım ki Cenab-ı Hak bizi o kullardan eylesin. Dünyanın da O zata, Hazreti Allah'a kul olduğunu bilmek lazım, hatırlamak lazım. Secdeye varırken, rükû ederken dağların da, taşların da, göklerin de her şeyin rükûda olduğunu bilmek lazım. Secdeye varırken, iki büklüm olurken, ayak bastığın yere alnı çıplak koyarken, bütün kainatın da Subhanallah zikrinde eğildiğini, o zikirde coştuğunu bilmek lazım. İnsan kainat içerisinde asla yalnız değildir. İnsan öyle birisine dosttur ki yeter ki o dostluğu insan unutmasın. Ayette denildiği gibi وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ سَمَنًا قَلِيلًا. Ayetlerimi az bir fiyatla, yani dünya menfaati karşılığında satmayın. Allah dünya karşılığında ahiretini satanlardan eylemesin bizleri. Allah sadece kendisine aşık olanlardan eylesin. Cenab-ı Hak kendisini bulanlardan eylesin. Ne diyor Ziya Osman Saba? Rabbim nihayet sana itaat edeceğiz. Artık ne kin, ne haset, ne yaşamak hırsı. Belki her sabah vakti, belki gece yarısı. Artık nefes almayı bırakıp gideceğiz.